Değerli kardeşlerim, selamünaleyküm. Bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabe efendilerimize bir şey emrediyorlar. Sahabe efendilerimiz yapmıyor. Bir daha emrediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, lakayt kalıyorlar. Yani normalde anam babam sana feda olsun diyen o sahabe efendilerimiz Efendimizin bu emrine karşı itaat etmiyorlar. Ne diyor Efendimiz? Bana ne oldu ki siz bu hale geldiniz? Bana ne oldu ki siz bu hale geldiniz diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bakın, sıradan bir insan söylemiyor bunu. Kainatın yaratılışına sebep olan zat diyor ki bana ne oldu ki siz bu hale geldiniz? Yani problemin kaynağını kendi şahsında arıyor. Dolayısıyla bugün siyasi, içtimai, iktisadi, ekonomik, salgın hastalık vesaire bir takım problemler varsa problemin asıl kaynağını kendi içimizde aramamız gerekmez mi? Yani bize ne oldu ki biz bugün bu hale geldik dememiz gerekmez mi? Yani en üst noktada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bile problemin kaynağını kendi şahsında arıyorsa biz bugün problemin kaynağını neden hep karşı tarafta arıyoruz? Değil mi? Mesela bir hocanın bu asırda hususan bir hocanın cemaate bu asırda sözü çok tesir etmiyor. Bir annenin babanın sözü evladına, kızına, oğluna çok tesir etmiyor. Bir öğretmenin, bir muallimin talebesine ve öğrencisine sözü tesir etmiyor. Neden? Bediuzzaman Hazretleri diyor ki kendi nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez. Kendi nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez buyuruyor. Yine problemin kaynağı bu aslında. Yani ben muhatabımda bir arıza gördüm. Onda onu halletmem gerekiyor. Ama evvela muhatabımda görmüş olduğum arızayı ben kendi alemimde ne kadar çözebilmişim buna bakmam gerekiyor. Zaten muhatabımdan istemiş olduğum problemin çözülmesini, yani o şeyi istersem eğer kendi alemde bunu çözebilmişsem zaten sözüm ona tesir edecek. Ve biz mesela mevcut problemlerin de bir de hemen çözülmesini istiyoruz. Bu da hatadır aslında. Nedir? Ya bakın, kainatta Cenab-ı Hakk'ın adetullah kanunları var. Şimdi Cenab-ı Hak kün feyekün kudretine sahip bir kudret, güçtür. Yani ol dese olur ama kainatı 6 evrede yaratmış değil mi? Kur'an'dan böyle öğreniyoruz. Haşa sümme haşa kendi noksaniyetinden değil ki bu. Eşyanın kabiliyetine göre böyle yapılıyor, yapıyor. Yani yapmış olduğunuz işlerde benim işlerimi taklit edin diyor. Bakın Risale-i Nur'larda bir ifade var. Diyor ki Bediuzzaman Hazretleri, tertibi eşyada teenni hikmet vardır. Yani eşyanın dizilişinde bir hikmet sıralaması var. Şimdi Kur'an-ı Kerim'i Cenab-ı Hak yine 23 yılda göndermiş. Peygamberleri asırlara göre göndermiş. Bir anda indirebilirdi. Bir anda peygamberleri de gönderebilirdi. Ama yapmıyor. Yani işlerinde sıralamaya dikkat ediyor ve bizden de bunu istiyor. İşlerinizde işlerimi örnek alarak yapın diyor Cenab-ı Hak.
Bundan dolayı ben muhatabımda bir arıza gördüysem evvela bunu kendi alemimde halletmem gerekir. Ve bunu yavaş yavaş yapmak gerekiyor. Yani bir anda muhatabınızın düzelmesini bekleyemezsiniz. Yani çocuğunuz doğuyor, 2 yaşında zor ayağa kalkıyor mesela, konuşmayı öğreniyor. 5-6 yaşında, 10 yaşında doğruyu ve yanlışı ancak öğrenebiliyor. Böyle kanunlar var kainatta ve bunlara göre hareket edersek inşallah muvaffak olabiliriz. Son bir örnek verelim. Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çevresine bir bakın. İlk 8-9 senede 40 tane sahabe yok. Ama ikinci 10 seneye bakın, binlerce sahabe var. Hani Erkam bin Erkam'ın evinde ev dersleriyle insanları irşad etmiş ve etrafındaki insanlar ikinci 10 yılda binlerce olmuş. Yani bir anda yapmıyor bunu. Siyasetle de yapmıyor. Adam yetiştirerek yapıyor. Birden kendisinden başlamış, etrafından başlamış ve zamanla 23 yılda o bedevi kavmi dünyaya üstad eylemiş, değil mi? Hülasa olarak yani biz muhatabımızda bir problem görüyorsak yavaş yavaş düzelmesini bekleyeceğiz ama evvela problemi kendi alemimizde çözeceğiz ve daha sonra düzelmesini bekleyeceğiz diyelim. Burada keselim. Allah'a emanet olunuz.